Türkiye, sancılı da olsa tarihiyle yüzleşmeyi deniyor. Bu yüzleşmede en tartışmalı alanlardan birini ise hiç kuşkusuz Dersim olayları oluşturuyor. Devletin kayıtlarına göre Dersim isyanı, konuyu özgürlükler ve demokrasi bağlamında değerlendirenler için Dersim katliamı, kimi akademisyenlere göre ise Dersim jenosidi, yani etnik temizliği, tarihe 1937'de başlayan olaylar dizisi olarak geçmiştir. Dersim olaylarının bir isyan değil, katliam olduğunu savunanların pek çoğu da konuyu 1937'den başlayarak değerlendirir. Oysa olayları bu tarihten başlatmak tam da resmi ideolojinin olayların bir katliam değil, isyanı bastırma girişimi olduğu tezine denk düşecektir. Dersim olaylarını doğru anlamak için 1935'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Tunceli Kanunu'na bakmak gerekir. Sosyolog yazar İsmail Beşikçi, Tunceli Kanunu 1935 Dersim Jenosidi adlı kitabında, meclis tutanaklarından 38 maddelik kanunla ilgili meclis görüşmelerinin tamamını verir ve şöyle der. Sadece 2 madde üzerinde görüşme yapılmıştır. O maddelerde de yeni öneriler reddedilmiş ve hükümet teklifi aynen benimsenmiştir. Bu bakımdan kanunun görüşülmesinde en çok sözü edilen ibareler, maddeyi kabul edenler, etmeyenler, kabul edilmiştir, olmuştur.
Ve böylece bu kanun tasarısı meclise geldiği gibi, yani bir günde bir saate bile varmayan bir zaman süresi içinde kabul edilmiştir. İsmail Beşikçi, Tunceli Kanunu ile ilgili çok önemli bir ayrıntıya işaret eder. 25 Aralık 1935'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen kanunun mecliste görüşüldüğü sırada Tunceli diye bir vilayet yoktur. Tunceli vilayeti 4 Ocak 1936 tarihinde yürürlüğe giren 2885 sayılı kanunla, yani Tunceli Kanunu adıyla çıkarılan kanundan 10 gün sonra vilayet kurulur. Bu tespit çok önemlidir. Zira biraz da hatayla başlayan bu girişim, hükümetin Dersim hakkında olağanüstü bir takım hazırlıklar içinde bulunduğunu göstermektedir. Beşikçi kitabında önemli bir ayrıntıya daha dikkat çeker. Kanun, Tunceli vilayetine o günün deyimiyle kor komutan, yani kor general rütbesinde bir askeri vali tayin etmekte ve bu komutan valinin yetkilerini sıralamaktadır. Bu yetkilerin içinde en can alıcı olanı ise komutan valinin aynı zamanda yargıçlık yetkisine de sahip olmasıdır. Ortada ilginç bir durum vardır. Türkiye'nin idari teşkilatında görülmeyen, o ana kadar olmayan hayali bir vilayete son derece geniş yetkilerle askeri bir kişi vali olarak tayin edilecektir. Bu komutan vali, Bakanlar Kurulu'nun, yargının, hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileriyle donatılmıştır. 38 madde olmasına karşılık meclisten jet hızıyla geçen bu kanun, hükümetin bu bölgede farklı bir amaç güttüğünü ve bu amacı gizleyemediğini açıkça ortaya koyması açısından son derece önemlidir. Tunceli'nin idaresi hakkında kanunun hazırlandığı, görüşüldüğü ve kabul edildiği yıl 1935'tir. Dersim isyanının çıkışı ise 1937. Peki hükümet ortada bir isyan yokken bu kadar olağanüstü idari esaslar içeren ve tam 38 maddeden oluşan bu kanuna neden ihtiyaç duymuştur?
Dersim konusuna baktığımız zaman Dersim'le ilgili olarak 1939'a kadar gelen süreç içerisinde çeşitli zamanlarda, özellikle İttihatçılar döneminde başlayarak çeşitli zamanlarda harekat olduğu ortada. Dersim kayalıklarla çevrili, sert, sarp ve yalçın kayalıkların olduğu, yüksek dağların, Munzur Dağları falan, özellikle Munzur Çayı ve dağlar çevrili, Kutu Deresi, Nazımiye falan bölgeleri, Pertek'e kadar olan o bölgede, kapsayan o bölge adeta doğal bir müstahkem gibi, doğal bir sığınak gibi birçok kimseler için. Yaşam şartları son derece zor. Aşiret yaşantıları eskiden beri aşiretlerin aşiret hayatının ve göçebe hatta hayatın olduğu bir yer. Tarım alanları az olan bir yer. Sulak, dağlarla çevrili ama tabiat güzellikleri de olan önemli oranda, fakat tarıma vesaire kent yerleşimine çok fazla müsait olmayan bir yer. Dolayısıyla biraz daha serazat yaşayan, biraz daha merkezden bağımsız yaşayan, biraz daha kendince daha özgürce yaşayan bir yer.
Dersim katliamının meydana gelmesinde birer vesile ya da gerekçe olduğu söylenen bu hususlarla ilgili gerçekler çok farklı ve bence yanlış yorumlara da tabi tutulabiliyor. Birincisi, Ermeni tehcirinde işte Dersimli aşiretlerin bu tehciri engellemek gibi bir güçleri zaten söz konusu değil. Ancak bu tehcirden kurtulmaya çalışan ve bu arada Dersim'e, Dersimli aşiretlere sığınan Ermenileri korudukları bir gerçektir. Yani Yeri geldiğinde bunlar bizim ailemizin çocuğu veya işte Ermeni olduklarını yalanlamak şeklinde o insanların tehcire, dolayısıyla ölüme gitmelerini engellemek şeklinde bir olay yaşandığı doğrudur. Bunda da şunun bir rolü olduğunu vurgulamak gerekir. Yani Ermenilere karşı Dersimlerin herhangi bir ne dinsel nedenle ne herhangi bir siyasi nedenle herhangi bir garezleri, düşmanlıkları falan söz konusu değil. Zaten inançları gereği bütün milliyetleri, inançları bir ve eşit gören bir anlayışa sahiptirler. Dolayısıyla kendisine sığınanı hem de tehcir gibi bir zulümden kaçarak kendisine sığınanı sahiplenmek, korumak, onun peşindekileri onu teslim etmemek gibi bir yaklaşım içerisinde olmaları Dersim'in kültürüne, ahlakına, inanç yapısına son derece uygun bir davranış. Bu şüphesiz ki yani İttihatçıların kırmızı kalemle not ettikleri bir şeydir Dersim söz konusu olduğunda. Öte yandan Rus işgaliyle ilgili şimdi kendilerine ne vaat edildiği konusunda bazı tartışmalar var. Fakat Rus işgaliyle ilgili Seyit Rıza'nın organize ettiği Dersimli aşiretlerden oluşan bir milis kuvvetinin Rus işgaline karşı Erzincan'a kadar gelip dayanmış olan Rus işgaline karşı savaştığı bilinen bir olgudur. Hatta çok fazla bilinmeyen bir şey söylemiş olayım. Seyit Rıza bu savaşta gösterdiği yararlılıktan dolayı madalyayla ödüllendirilmiş ve binbaşı rütbesiyle taltif edilmiştir.
Türkiye'nin Anadolu'nun başka bölgelerinde, yörelerinde de benzer ayaklanmalar var, benzer tepkiler var, direnişler var. Tabii devlet bakış açısından olaylara baktığımız zaman biz bunları bir isyan olarak görüyoruz. Fakat isyandan çok yeni kurulan devlet tek tip bir toplum meydana getirmek, bir ulus inşa etmek üzere başvurduğu orantısız güç ve zeki tedbirler olarak görmek gerekir. Bazı bölgelerde çok daha acımasız davranmıştır, çok daha kıyıcı olmuştur. Dersim'de de maalesef böyle bir trajedi yaşanmıştır. Ve rakamlar bu konuda ürkütücü Gerçekten yani 10 bin, 11.800'den başlıyor. 30 bine, hatta bunu 60-70 bine kadar çıkartanlar var. Ama her halükarda belli ki orada masum insanlar da çok büyük bir mağduriyete uğramışlardır. Şu anki bilgilerimize göre ben kişisel olarak bunun bir isyan olduğunu, Dersim'de vuku bulan olayların bir isyan ve bir isyanın bastırılması olarak görülemeyeceğini düşünüyorum. Fakat nasıl izah etmek icap ederse Cumhuriyet kurulmuş, kendi gücünü göstermek istiyor. Elinde bir proje var. Bu da bir modern ulus devlet inşa etme projesidir. Ve bu projenin önünde önemli engeller var. Dini, etnik ve mezhebi engeller var. Çünkü Osmanlı döneminde 10 ayrı din ve 50 ayrı etnik grup bir arada yaşamışlardır. Farklılıklarını muhafaza etmişlerdir. Ancak yeni projeye göre bütün bunların kimliklerini ikincil dereceye, hatta geri plana tamamen itmeleri icap eder. Tek bir kimlik kabul edilecektir. Herkes kendini bir kimlikle ifade edilecektir. Buna direnenler çok acımasız bir biçim.